Anlayış çerçevesinde yönetime katılımını ve denetimini sağlayacak mekanizmalarını geliştirmeyi alanlarında kurum ve kuruluşların temsilcilerinden oluşan meclislerimiz bulunmaktadır.
Kent Konseyi'nin özellikle Eskişehirlerinin hayatında bir yer etmeye başladığı kanaatindeyim. Bunun göstergelerinden bir tanesi Tepebaşı bölgesinin sağlıklı kent konseylerini kurması, orada bir başkan seçmesi, hatta Türkiye'den birçok misafiri davet etmesi. Aynı zamanda bizlerin de Eskişehir Kent Konseyi'nde ilk defa bir kadın kent konseyi başkanımızın başa gelmiş olması, Odunpazarı bölgesinin Türkiye Kent Konseyler, Odunpazarı Kent Konseyi'nin Türkiye Kent Konseyleri platformunun 5 yıllık sözcüsü olması, Türkiye Kent Konseyleri platformunun Eskişehir'de gerçekleştirilmesi gibi ben ilgi alanı olan, ilgi odağı olan işler yaptığımızı düşünüyorum. Yani bu da kent konseylerinin önemlerini biraz daha arttırıyor.
Esas amacımız demokratik, katılımcı bir yönetim anlayışını sergilemek ve bu doğrultuda da toplumun tüm kesimlerini işin içine çekmek. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek biz de yönetim olarak eksikliklerimizi daha kolay tespit ederiz. Daha çabuk tespit ederiz. Bunun için kent konseylerini önemsiyoruz. Kent konseylerinin sivil ve demokratik yapısını da önemsiyoruz. Ciddi anlamda hedef olarak koyduğumuz stratejik planımızda da büyük bir katılımla insanların talep ettiği sanayi çarşısının dönüşümü ya da yenilenmesiyle ilgili konuda ben bir kent konseyi çalışması olsun isterim. Hamam yoluyla ilgili kamuoyunda şimdi bazı tartışmalar var ama sivil toplumun hamam yoluyla belki hiç alakası olmayan insanların bile ne düşündüğünü öğrenmekte yarar umuyorum. Özellikle Cadde ve sokaklar üzerinde, kaldırımlarda bulunan çay masaları, sandalyeleri ve işportayla ilgili bir düşünce üretelim istiyorum. Yani ne olacak? Bu böyle mi devam edecek? Farklı bir uygulama mı yapacağız? İnsanlar ne düşünüyor? Bize her gün yüzlerce insan geliyor. Farklı işte çay satmak isteyen farklı şey söylüyor ama ondan rahatsız olan farklı bir şey söylüyor. Genel anlamda nedir Eskişehir Sivil İnisiyatifi'nin bu konudaki tavrı? Ben onu merak ediyorum ve bunları bir an önce yaparsak yönetim de bu doğrultuda bazı adımlar atmak durumunda kalacak. Biz kendimiz bazı görüşmeleri yapıyoruz, bazı anketleri yapıyoruz, bazı toplantılar yapıyoruz ama bizim dışımızda bu tartışılsın. Yani biz yokken tartışılsın ki bu ne istiyor insanlar? Bunları Kent Konseyi yapar diye düşünüyorum. Yani bizim Kent Konseyimiz bunu yapacak ve bir sonuca ulaştıracak yeterlilikte insanlardan oluştuğunu da görüyorum. Mahallelerdeki mahalle meclislerini ciddi anlamda önemsiyoruz. Bunun her mahallede olmasında yarar umuyoruz ve bu tamamlandığı zaman farklı bir yapının ortaya çıkacağını düşünüyorum. Biz mahallelerdeki sorunları doğrudan evet kendimiz de tespit edebiliriz. İnsanlar bize de ulaştırabilir ama mahalle meclisi, yani örgütlü bir toplumla onun tespiti ve çözümünün önerilmesi, onun da kent konseyi kanalıyla bize gelmesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha doğru olabileceğini düşünüyorum. Çünkü insanların bölgesindeki sorunlarla ilgilenmesinin şart olduğunu düşünüyorum. Yani artık burada birisi benim için bir şeyler yapsından ziyade biz kentimiz için bir şeyler yapalım aşamasına gelmemiz lazım. Uygar, çağdaş insan da böyle yapar diye düşünüyorum ve yöneticilerin de buna imkan hazırlaması gerektiğini düşünüyorum.
IŞİD cephe genişletiyor biliyorsunuz. Lübnan'a, Ürdün'e yöneliyor. Dünyanın dört bir tarafında, Afganistan'da, Pakistan'da gruplar IŞİD'e katılıyorlar falan. Böyle dünyanın şu anda dengesi değişmiş durumda. Fransa'daki olan olayın içerisinde bir şekilde IŞİD bağlantısından endişe ediliyor. Bir diğer önemli husus da şu, binlerce yabancı savaşçı kendi ülkelerine dönerse ne olacak?
En son Belçika'da böyle bir operasyon yaptılar. Paris saldırısından 2 gün sonra yanılmıyorsam. Belçika'da Suriye'den gelmiş birkaç kişilik bir grup Belçika'da bir <clears throat> savcı ya da polis şefini kaçırıp kafasını kesip o meşhur IŞİD videolarında bunu internete koymak için plan yapıyorlarmış. İddia bu. Yani ama Belçika'da yapacaklar bunu, yani şeyde değil. Hani Musul'da, şurada burada değil. Ve bu çok büyük bir infial yaratacaktı ama operasyonla engellendi. Ama bu nereye kadar sürer bilinmiyor ve Batı'nın şu andaki en büyük endişesi Fransa'daki gibi olayların kendi topraklarına sıçrama ihtimali ve bu konuda çok yoğun bir panik halinde bir takım arayışlar, çalışmalar vesaireler var ama ne sonuç verir? Kısa vadede sonuç vermesi mümkün gözükmüyor. IŞİD öyle şu anda kolay kolay böyle bir iki ayda yenilebilecek bir güç değil. Çok güzel, sağ olun. Yanıma vereyim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Ha, bunları da yolda yersiniz abi.
Kitap. Oo, <laughs> en güzeli buymuş.
<laughs> Yolluk.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın.